Mr. Prime Minister, with apologies to Prime Minister Erdogan.
One minute. One minute. One minute. One minute.
Well, you know.
One minute. Olmaz. One minute.
Okay.
One minute.
But I'm going to hold you to the 1 minute, please.
Sayın Peres, benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereği. Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bunu da böyle bilirsin. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Şu zulme alkış tutanları da ayrıca kınıyorum. Çünkü bu çocukları öldürenleri, bu insanları öldürenleri kalkıp da alkışlamak, öyle zannediyorum ki o da ayrı bir insanlık suçudur. Öldürmeyeceksin. Burada öldürme var. İki, İsrail barbarlığı zalimliğin de çok ötesinde bir şey.
I want to ask you to defer to our host.
Teşekkür ediyorum.
To our host.
Benim için de bundan böyle Davos bitmiştir. Daha Davos'a gelmem. Bunu da böyle bilirsin.
To our host, Prime Minister, do
Ladies.
Professor Schwab.
Bu süreç yeni Türkiye'nin, unutmayın, istiklal mücadelesi sürecidir. Bu kadar önemli. Bir taraftan FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan PYD, bir taraftan YPG, topunuz gelir. Surda bir gedik açtık. Mukaddes mi mukaddes? Ey kahpe rüzgar, artık ne yandan eserseniz.
Ülkemizde oynanmak istenen oyunu bir kez daha bozduk. Bundan sonra inşallah Suriye'de oynanan oyunu da bozacağız. Irak'ta oynanan oyunu da bozacağız. Libya'da oynanan oyunu da bozacağız. Orta Doğu'da, Kuzey Afrika'da, dünyanın her yerinde mazlumların ve mağdurların acısı, gözyaşı kaybetmesi pahasına oynanan oyunları bozacağız.
Sağcı muhafazakar partilerin çağrılarına da taban uymayacak gibi.
Tayyip Bey'in sesinde, Tayyip Bey'in sesinde, hareketlerinde Osmanlı'nın ayak seslerini duyuyorum.
Güçlü bir Türkiye istemiyorlar. Bunu bilmenizi istiyorum. Siyasi kriz hiç olmadı bir ekonomik kriz beklentisiyle yanıp tutuşan kifayetsiz müfterisleriyle ülkemizin, milletimizin karşısında kim varsa hepsine birden hodri meydan diyoruz. Çünkü biz la galibe illallah emrine boyun eğmiş, galip olanın sadece Allah olduğuna tüm kalbiyle inanmış insanlarız. Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır. Başaramayacaksınız. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Vatanımızı parçalayamayacaksınız. Devletimizi yıkamayacaksınız. Ezanlarımızı susturamayacaksınız. Bu ülkeye diz çöktüremeyeceksiniz. Bu halka boyunduruk vuramayacaksınız. Bin yıldır yürüdüğümüz bu yoldan bizi geri döndüremeyeceksiniz. Ülkemizi hedeflerinden vazgeçiremeyeceksiniz.
Amin diyorum. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber. Gökten şehitler. Amin. Amin. Allahu Ekber. Onun bilmem nerede medya mensubu varmış, onun bilmem nerede ne bağlantısı varmış, onun bilmem nerede ne görüntüleri varmış. O onunla görüşüyormuş, bu bununla görüşüyormuş, içeriden aldıkları bilmem ne haberle. Beyler, ülke yönetiyoruz, ülke, millet yönetiyoruz, millet. Bu oyuncak değil. Diyor ki biz gerekirse hükümet deviririz. Sen avucunu yalarsın, avucunu neyi deviriyorsun sen? Neyi deviriyorsun? Neyi deviriyorsun?
Tankla gelirseler tankın üstüne çıkarız. Kapıların arkasında planlarsalar kapıları kırarız.
Karşısında mı duracaksınız? İki tane ayyaşın yaptığı yasa sizin için muteber oluyor da inancın emrettiği bir gerçek, bir vaka niçin sizler için reddedilmesi gereken bir olay haline geliyor? O güzel türküsünde sanatçımız. Gez oğlum, vatanına göz dikeni ez oğlum. Dostun kim, düşmanın kim sez oğlum. Tarihini şerefinle yaz oğlum. Senden gider sonsuzluğa yol oğlum. Dört bir yana salmalısın kol oğlum. Ekmeğini aç olanla böl oğlum. Haram yeme, hak uğruna öl oğlum. Ölmeye var mıyız? Bu mücadeleden asla geri durulamaz. Efendim böyle bir şey yaparsak acaba yargıda başımıza bir şey gelir mi? Ya bir kere ölür bir insan ya. Bir kere ölür ya. Her gün ölmenin ne anlamı var?